Yoksa Müslümanın sahibi Hazreti Allah'tır. Allah'la beraber olanın korkusu yoktur. Niye korkuyorsun? Dostun Allah, sahibin Allah. Demek ki o zaman sen Rabbinle problemin var. O barışıklığı, o samimiyeti yakalayamadın demek. Allah'ın başarmayı nasip etsin. O yüzden ne yapacağız? Eğer bize Allah yolunda bir mücadele, bir gayret, bir seferberlik şu anda da lazım mı? Lazım. Şu anda ne lazım ama? Tatlı tatlı anlatım lazım. Dinini öğreneceksin ve dinini anlatacaksın. Dinini öğreneceksin ve anlatacaksın. Yaşayacaksın, yaşatacaksın. Şu anda bu yapılacak ilk arkadaşlar. İlk önce bu. Yoksa kalkıp da öyle olmayacak hareketlere müsaade yok. Dini yanlış tanıtmaya müsaade yok. Rabbim muhafaza etsin. Başaracağız inşallah.